Herkese esenlikler dostlar. Aslında çok da esen olabiliyor muyuz bilmiyorum ama yine ansızın, apansız, umulmadık ve beklenmedik bir canlı yayında da karşınızdayım. <clears throat> Yayının başı Sinan Ateş yalnızlığı. Hiç tanımadığım bir insan. Ülkücü olduğunu öğrendiğim bir akademisyen. Ülkücülerle <laughs> ya diyeceksin sen ülkücü değil misin diyeceksin de ülkücü arkadaşlarla öğrencilik yıllarımda başlayan çok derin bazı tartışmalarımız ve çatışmalarımız olmamış değildir. Kendileri Türk Hoca'nın toplantılarını basmış, bazen ajite etmişlerdir. Buna rağmen benim annem eski bir ülkü birliği olduğu için tutup da ülkücü camiaya bir düşmanlık beslemem mümkün değil. Şimdi bunu baştan söyleyeyim. Yani Ülkü Ocakları camiasıyla bir ölçüde Türk milliyetçiliği anlayışlarımız bir yerde ayrışır. Onlar beni şamanist, dinsiz, atsızcı, ırkçı vesaire filan olarak görür genelde. Ben de onları şeriatçı gibi görürüm. O ayrı bir mevzu. Yalnız Faik Bey hoş geldiniz. Ya Daffy Duck yok ya şu günlerde. Oo, Abdullah Hocam buldu bizi. Dediğim gibi ülkücü camiayla gençlik yıllarımızdan kalan bazı şeylerimiz vardır. Çatışmalar demeyeyim ama anlaşmazlıklar vardır. Ha, şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Şimdi <clears throat> bir şey gördüm. Sinan Ateş isimli genç bir hocamız bir suikaste kurban gitti, şehit oldu. Efendim tartışmalar başladı. Bazıları dedi ki canım o akademisyen değildi işte elinde satırla öğrenci kovalıyordu falan. Bazıları işte ülkücüden akademisyen mi olur falan gibi laflar edildi bilmem ne. Şimdi öyle bir iki şey gördüm. Bunlara değinmeden geçemeyeceğim. Bir, solun normatif bir ahlakı yok. Solun normatif bir etik felsefesi yok. Tamam mı? Solun normatif bir hümanizmi de yok. Solcuların sosyal medyada Sinan Ateş Hoca ile ilgili yazdıklarını görünce nevrim döndü. Ve böyle bir yayın yapmak istedim. Yani dediğim gibi ben gençliğimden beri ülkücü camiayla bazı anlaşmazlıklar, bazı çatışmalar yaşayan, fikri anlamda bazı yerde çok ayrı düşen bir insanım. Ki bugün tanıdıklarım pek çoğu da bunu biliyor. Efendime söyleyeyim. Buna rağmen ya arkadaş yani bu bir akademisyen. Bir akademisyen, vatansever bir akademisyen, milliyetçi bir akademisyen, ihanet etmemiş bir akademisyen, hain olmayan bir akademisyen şehit ediliyor ya. Sadece bu müşterekte buluşmamız mümkün değil mi? Değil.
Efendime söyleyeyim. Evet, yine ansızın. Efendime söyleyeyim. Ya sadece bunun için bile anlaşmamız mümkün değil mi ya? Bir Allah rahmet eylesin de. Ya çok üzüldük de. Genç yaşta bir akademisyenin gitmesine kadar kötü de bir şeydi. Hayır. Adam ülkücü ya. Arkasından denemedik laf kalmadı. Bu kadar utanmazlık, bu kadar rezillik, bu kadar pespayelik ben görmedim arkadaş. Şimdi burada da tabii gene o ad hominem midir nedir diye bir şey var ya, kişiliğe saldırı mekanizması devreye girdi. Ve solcular derhal bunu kullandı. Tamam mı? İşte bu. Tutun ki mesela atıyorum bu insan başka bir eğilimi, başka bir görüşü, başka bir dini inancı, başka bir şey de olabilirdi. Anlatabiliyor muyum? Ya bu insana böyle saldırmak vicdani bir şey mi? Ahlaklı bir şey mi? O yüzden ya rahmetli öldü gitti. Yani arkada iki çocuk yetim bıraktı ya. Çocuğu haykırarak ağladı. O kızın sizin hiç mi çoluğunuz çocuğunuz yok ya? Hiç mi vicdanınız, merhametiniz yok ya? Allah belanızı versin diyorum ya. Ya o kadar üzüldüm, içim o kadar. Ya o çocuklar bugün babasız geçirdikleri 4. gün mü, 5. gün mü, 7. gün mü? Siz bundan sonra o çocuklar babalarından ayrı geçirdikleri her günü sayacaklar. Ve siz o ülkücüydü, o akademisyen değildi, o bilmem neydi diye arkasından saydınız, döktünüz. Hepinizin Allah belasını versin. Vicdansız köpekler. Solcuymuşsunuz, Marksistmişsiniz, halkçıymışsınız, toplumcuymuşsunuz. Hepinizin Allah belasını versin. Sizi seven toplumun da halkın da Allah belasını versin. Kim seviyorsa. Yazıklar olsun ya. Neler denmedi ya? Hiç tanımıyorum ya. Hiçbir bilgim yok. Adam tutmuş hoca elinde nutukla fotoğraf çektirmiş. Kitap okuyor, makale yazıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ya öyle bir şey ki arkadaşlar, şimdi bana sorsalar mesela, şimdi diyorlar ki bana doçent olacaksın mı bilmem ne mi falan filan. İbrahim hoş geldin. Ya Daffy Duck epeydir yok ya. Nerelerde bilmiyorum. Bana soruyorlar şimdi doçent olacaksın mı? Ne gerek var ya? Hayır, ne gerek var? Ben zaten bir tezi yazmanın ne demek olduğunu artık öğrendim. Gerek yok. 100 tane 1000 tane makale yazıp da doçent bilmem ne olmaya falan. Yeter, bu bana yetti zaten. Ki adam bunu aşmış. Bunun üzerine doçent oluncaya kadar dili geçmiş. Atıflı makaleler yazmış, bilmem ne yapmış, bilmem ne yapmış. Artık nitelikli emeğini iyice inceltmiş. Tamam mı? İyice filtre etmiş. Yani süzme bir entelektüel olmuş. Tamam mı? Adam ülkücü diye arkasından öldükten sonra edilen lafları duyunca insan çıldırıyor abi. Ya hiç mi vicdanınız yok arkadaşlar? Nasıl bu kadar polemik dönebiliyor arkasından? Nasıl bu kadar tartışma olabiliyor? Ben anlamıyorum ya.
Ya bu insanın şucu bucu olması, şimdilerde çok moda olduğu için söylüyorum. Cinsel eğilimi, dinsel eğilimi, tinsel eğilimi, bilmem ne boksal eğilimi bu kadar mı önemli ya? Ya adam yazıları var, makaleleri var, bir şey üretmiş, bir şey yapmış, bir yere gelmiş, bir emek sarf etmiş. Entelektüel bir insan, topluma mal olmuş, Türk milletinin bir değeri. Tamam mı? Yani onun vurulmasıyla beraber, onun şehit edilmesiyle beraber kesilen entelektüel süreci bir düşünsenize neler üretebilirdi? 10 yıl daha yaşasa, 20 yıl daha yaşasa bize neler bırakabilirdi bir düşünsenize. Ya bütün bunları bırak, hiçbir şey üretmesin kardeşim. Geride bıraktığı iki çocuk için bile insana acımak gerekmez mi ya? Nedir bu insan ya? Dağda bayırda orada burada öldürülen yaban domuzu gibi PKK'lıların arkasından bir sürü ağıt yakıyorsunuz. Hiçbir boka yaramayan, sadece bütün işleri güçleri orayı burayı bombalamak, korku yaratmak, Türk milletine saldırmak, vatanı bölmek olan hainler, hayvan sürüleri için o kadar ağıt yakıyorsunuz. Bir gerçek insan evladı hakkında doğru dürüst konuşamadınız ya. Bu nasıl bir şey ya? Bu kabul edilebilir bir şey mi arkadaşlar? Hayır, ben zaten gerisine bakmadım. Yani MHP konuşmuş mu, konuşmamış mı? Konuşmamış herhalde. MHP'de bir bildiri falan yazmamış herhalde. Yani bir Allah rahmet eylesin, efendim mekanı cennet olsun falan da dememiş. Ya da kınamamış bile ya. Şimdi ülkücülere neden kızıyorsunuz? Ben şimdi bir ülkücü arkadaşıma gitsem, sorsam diyecek ki ama canım şeyde mecliste Türk adını anan sadece MHP var. MHP'de olmasa olmasın ulan. Olmasın yani. İstemiyorum ya. O da olmasın ya. Öyle savunacaksan savunma yani. Ya kapı gibi gencecik, verimli, yiğit bir Türk evladı şehit ediliyor. Başından vurularak şehit ediliyor. Tamam mı? Sen tutup yeri göğü yıkman lazım ya senin şu anda. Şu ortamda neyin siyasetini tartışacağız? MHP şunu mu yapsın? Erken seçim tartışmaları, bütçe, bok yiyin lan. Bokun seçimi. Şu tarihten sonra ne seçiminizin bir önemi var, ne ekonominizin bir önemi var, ne başka bir şeyinizin önemi var. Türkeş'in bile eleştirilecek bir sürü yeri vardır vesaire ama şu sözü çok hoşuma gider. Der ki mevzu vatansa hepimiz ölelim, mevzu makamsa hepiniz ölün. Hepiniz ölün. Çünkü hepiniz öldüğünüz zaman geride bıraktıklarınızda şu gencecik insanın, gencecik akademisyenin ölümünden geriye kalanlar kıyas bile edilmez.
Sinan Hoca'nın makalesi olmasa, hiçbir şey olmasa bile geride bıraktığı hatırayla sizinki kıyas bile edilmeyecek. Geberip gideceksiniz. Yazıklar olsun ya. Şu memlekette siyaset yapılıyor ya. Neyin siyasetini yapıyorsunuz? Niye yapıyorsunuz ya? Hangi millet için siyaset yapıyorsunuz? Demek istediklerim budur arkadaşlar. Çok duygusal, fazlaca tepkisel bir yayın olmuş olabilir ama yani gerçekten düşün düşün geceleri uykum kaçacak kadar huzursuz oldum. O yüzden böyle tepkisel bir yayın verdim. Çok entelektüel içerikli, çok birikimli bir yayın olmadı. Özür diliyorum. Zaten çok diğer yayınlarımızın da öyle olduğu kanaatinde değilim de pek. Fakat meramım budur. Anlatmak istediklerim budur. Ya bu tepkilerim artık yani kimse kusura bakmasın da geride bırakılmış iki yetim çocuk var ya. İki yetim Türk çocuğu var ya. Bunlar varken artık benim üslubuma vesaireme şey yaptınız. Anlatabiliyor muyum? Biraz vicdan sahibi, biraz izan sahibi, biraz ahlak sahibi olup meseleye böyle bakmak gerekir. Yani bir onun geçtiği süreçleri ben bizatihi bildiğim için artık şey yapıyorum. Yani medeni insan bu süreçleri geçmese bile tahayyül edebilen insandır. Kafasında tasarlayabilen insandır. İşte bizim memleketimiz bu yüzden medeni bir memleket değil. İlkel bir memleket. Her şeyi yaşaman gerekiyor. Ölmenin ne demek olduğunu çocuğu öldüğü anlayan zaman anlayan insanlardan olmamak gerekiyor. Bir insanın düştüğü zaman dizinin nasıl acıdığını ancak düşüp dizi yaralandığı zaman anlayan insanlardan olmamak gerekiyor. Türk olduğunu anlamak için illa sana saldırılmasını beklememen gerekiyor. Sinan Hoca'nın yaşadığı süreç bu. Bize anlatmak istediği, hayatıyla anlattığı şey ya da onun hayatından benim anladığım şey bu. Ama onun hayatında bir şey anlam çıkarabilmek de bir medeniyet işi ve biz o medeniyete sahip değiliz maalesef. O medeni seviyede değiliz maalesef. O yüzden bizim için o sokak ortasında kurşunlanmış herhangi bir akademisyen. Üstelik de ülkücü, faşist, ırkçı falan yani. Tamam mı? O yüzden topumuzun Allah belasını verse hiç şey olmaz yani. Biz kimiz ki? Türk olmanın gururunu, Türk olmanın şerefini, Türk olmanın haysiyetini bilmeyen, bunu anlamayan, buna önem vermeyen bir toplum, tamam mı? Akademisyeni şehit edildiği zaman da bundan bir şey çıkaramaz, anlayamaz. Bu kadar idraksiz bir toplumun da başına ne gelse onun hakkıdır yani. Ona müstahaktır. Şahin bir şey söylemiş, özür diliyorum. Mert Bey ne senden bahsedemeden rahmetli oldu. Kesin bulurdu seni. Çok açık fikirli bir arkadaştı. İyi bir vatansever Atatürkçüyü kaybettik ne yazık ki. Yavuz Bahadıroğlu denen Atatürk düşmanı ne güzel ağzının payı vermişti.
Evet arkadaşlar. Söylemek istediklerim bunlardır. Kafanızı şişirdiysem özür dilerim. Bilgilendirici, ufuk açıcı falan bir yayında olmadı. Çok çok özür diliyorum. Ukalalık ettiysem özür diliyorum. Abdullah Hocam, yanlış bir şey söylediysem senden de özür dilerim. Evet, demek istediklerim budur. Bugün yayını bitirirken Atatürk'ün o güzel sözlerini söylemek istemiyorum. Çünkü o güzel sözlerin hiçbirini hak etmediğimize artık inanıyorum. Belki bundan sonraki yayınlarda gene o vecizeleri söyleriz ama bu yayında söylemek istemiyorum yani. Çünkü yani bir evladı böyle kahvece şehit edilip de hiçbir tepki göstermeyen bir milletin övünüp güvenip çalışmasına falan hiç kimsenin ihtiyacı yok. Bu kadar tepkisiz, bu kadar ruhsuz, bu kadar duygusuz, bu kadar haysiyetsiz, bu kadar tepkisiz bir milletin yani yükseleceğini de zannetmiyorum. Anlatabiliyor muyum? De biz bunun için çaba sarf ediyoruz Türkçüler, Türk milliyetçileri olarak ama bizim milletimizin bunu anlayabileceğine benim artık inancım günden güne azalıyor. Ne yazık ki. O yüzden o güzel sözleri söylemeden yayını bitireceğim. Lütfen kusura bakmayınız. Üzgünüz demek de yetmiyor. Kelimeler hakikaten kifayetsiz. Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Tini uçma olsun diyorum. Daha ne diyeyim arkadaş? Tanrı Türk'ü korusun diyeceğim. Bu Türk'ün o Türk'le bir ilgisi var mı onu da bilmiyorum. Ama Tanrı onun çocuklarını korusun diyorum. Onun çocuklarını esirgesin diyorum. Onun çocuklarının en azından kaderi güzel olsun diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum abi. Hepinize iyi günler, iyi şanslar arkadaşlar.